Dördüncü Duvar Ekstra'dan herkese merhaba, ben Taha.
Ben Kübra.
Hoş geldin Kübra.
Hoş bulduk.
Sorularımıza geçmeden önce Kübra Tıraş kimdir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği öğrencisiydim bir aya kadar. Geçtiğimiz ay mezun oldum. Korona dönemi mezunlarından. Ee, yaklaşık dört yıldır da yani üniversite hayatım boyunca Tiyatro yüz bir adını verdiğim blogumda tiyatrolar üzerindeki izlenimlerimi, gittiğim oyunlar hakkındaki yorumlarımı paylaşıyorum bu şekilde.
Bu aslında soracağım sorular içinde değildi ama şu an aklıma geldi. Tiyatro topluluğunda bulundun mu?
Aslında çok küçükken bulundum. Yani böyle ilkokul zamanlarında falan. Böyle büyükler gösteri hazırlıyordu. Ben de yardım ediyordum ortalığa falan filan. Bir de onlardan küçük böyle şeyler <laughs> öğreniyordum. O zamanlar sadece öyle bir şeyim oldu. E, topluluğa katılma şansım oldu. Onun dışında olmadı.
Anladım. Ee, Boğaziçi'nde biraz meşhur değil mi tiyatro topluluğu? O, aslında onu <laughs> düşünerek sormuştum.
Evet, evet, aynen. E, oldukça iyiler. Gösterilerine de gidiyorum tabii ki. Yani öğretim hayatım boyunca hep onları takip ettim ama hiçbir zaman böyle katılma güdüsü gibi bir şey hissetmedim. Çünkü kendimi hiç yani sahne kısmında ya da sahne arkasında hayal edemiyorum açıkçası. Daha çok benimki böyle bir tiyatro izleyicisi olarak çok bağlıyım. Çok seviyorum izlemeyi, çok etkileniyorum falan ama topluluğun içinde hiç kendimi hayal etmedim açıkçası. Şimdi düşününce de garip geldi hiç hayal etmemem.
Benim bir arkadaşım var T E D Üniversitesi'nden. Babası devlet tiyatrolarında oyuncu ve bir gün onu işte oğlunu sahneye çıkarmış. O da çıkınca hani yok bana göre değil deyip hemen inmiş. Şey aslında gerçekten o, o ayrımı görebilmek güzel.
<laughs>
Ben de kendimi senin gibi konumlandırıyorum aslında. Hani seyirci olmak her zaman bana daha konforlu geliyor.
Ben kesinlikle çok fazla oyunculuk üzerine düşündüm hani şey olarak nasıl bir şeydir acaba, nasıl bir şeydir sahnede olmak şu an. Oyunlarda da hep böyle bir beş dakikası o şeyle geçiyor galiba benim hani şu an ne hissediyordur acaba, şu an seyirci hakkında nasıl hissediyordur falan diye sorarım hep kendime. Bana çok hani böyle güçlü bir şey gibi geliyor. Çok bence psikolojik anlamda da çok iyi gelecek bir şey gibi hissediyorum tiyatro sahnesinde olmak. Ama bir yandan da tabii ki çok heyecanlı, çok stresli bir şeydir eminim.
Dördüncü Duvar yayınlarından biri de sormuştum. Hani bu kadar yaşamak yıpratmıyor mu, yaşlandırmıyor mu <laughs> diye.
<laughs>
Çünkü inanılmaz duyguları çok kısa sürelerde ve tekrar tekrar yaşıyorlar.
Kesinlikle.
O yüzden çok takdire şayan bir şey.
Ki hani bizim gidip böyle dövülmüş gibi hissettiğimiz, aşırı etkilendiğimiz, ara ara aklımıza gelen oyunları onlar iki yıl, üç yıl oynadıkları oluyor sahnede. Gerçekten inanılmaz bir şey olsa gerek.
Kesinlikle bazen ölüyü de canlandırıyorlar ve bu biraz uzun da sürebiliyor.
<laughs>
<laughs> O halde şey soracağım. Tiyatro yüz bir hikayesinden bahseder misin? Nasıl başladı? Yani seni yazmaya iten şey ne oldu? Ve adı neden Tiyatro yüz bir oldu? Aslında tahmin edilebilir bir şey ama olsun yine de.
<laughs> Evet, biraz bariz değil mi? Aslında şöyle oldu. E, Üniversiteye başladığım zaman, yani lise hayatımda çok fazla çalıştığım için özellikle iyi bir yere girmek falan gibi kaygılardan dolayı üniversiteye girdiğim zaman şey düşüncem çok güçlüydü. Hani artık hayatı tanımam lazım, artık istediklerimi yapmam lazım, birçok anlamam gereken şey var falan. Bu düşünce çok böyle kafamda şeydi, güçlüydü. Ve arkadaşlarımla da şöyle bir karar almıştık işte. İlk seneler her şeye gideceğiz. Gide- gitmek istediğimiz, gidemediğimiz her şeye gideceğiz. Ve böyle çok dolu dolu bir dönem geçirdik. İşte konserlere gidiyoruz, tiyatrolara gidiyoruz, sergilere gidiyoruz falan. Böyle bir süreçti. O sırada da çok fazla oyuna giderken e, bir tiyatro çıkışında, hatta oyunda bir delinin hatıra defteriydi Genco Erkal'ın. O kadar etkilenmiştim ki, yani o kadar bağlanmıştım ki oyuna. Arkadaşıma şey dedim, yani bunun hakkında yazmak gerekiyor bence. Eve gidip oturacağım, düşüneceğim uzun uzun, yazacağım falan. Sonra arkadaşım da şey dedi, hani neden paylaşmıyorsun, biz okuruz. Bize de hani daha güçlü bir motivasyon olur oyunlara gitmek için. Çünkü hani bir öğrenci olarak, özellikle de bir mühendislik öğrencisi olarak benim bu kadar dışımda kalan bir alana bu kadar zaman ve para harcamam için tırnak içinde bir motivasyona da ihtiyacım vardı. Yani işte şey diyebiliyordum mesela final haftamın ortasında e, bu oyuna gitmem lazım ya bunu yazmak <laughs> istiyorum deyip hani aslında onu küçük bir bahane gibi gösterip oyunlara gidebiliyordum. Aslında bu, bu düşünceyle başladı. Bir yandan da bence şey vardı, hani bu kadar etkileyici, cesur, özgür bir ortamın parçası olmak istiyordum o sırada. Bir şekilde yazı yazarak tiyatronun bir parçası hissetmek bana çok iyi geldi üniversite hayatım boyunca. Bu şekilde başladı. İsmi de çok e, hiçbir şekilde kendi düşüncelerimin ötesinde bir şey yazmadığım için e, iddiasız ve basit olmasını biliyordum adının da. E, ve o sırada da birinci sınıftaydım. Bu yüzden böyle Tiyatro yüz bir adını tercih ettim. Çok da güzel oldu bence. Seviyorum adını bayağı.
Ben, ben de açıkçası çok ya nasıl karşılaştığımı tam net hatırlamıyorum. Yani Tiyatro yüz bir muhtemelen e, Google aramalarında bir oyunu ararken denk gelmiş olabilirim.
<laughs>
Ve Tiyatro yüz bir gördüğümde çok hoşuma gitmişti isim olarak. Sonra yazılar ve oraya, orayı da birazdan soracağım. Aslında burada çok sorum var ama tek tek sorayım. İlk sorum şu aslında. Şimdi arkadaşından bahsettin ve şunu soruyorum oradan hareketle. Tiyatro paylaştıkça çoğalan bir şey midir?
Ben kesinlikle öyle olduğunu e, deneyimledim diyeyim. Çünkü e, tiyatroya gitmeye başladığım dönemde bu kadar sık bir şekilde ve yazılar paylaştıkça arkadaşlarım, arkadaşlarımın arkadaşları, işte kuzen, kuzenim falan bu şekilde böyle bir kitle olmaya başladık biz ve e, tiyatroya Bulan, e, giden, e, toplu giden, bazen yalnız başımıza giden ama çok fazla giden ve bunun üzerine çok sık konuşan bir grup olduk. Bu da sanırım arkadaş grubumuz için de harika bir şeydi bizim için üniversite hayatında. Gerçekten şeyi çok seviyorum ben. Bazı insanların çok sevmediğini de biliyorum. Hani oyuna gidip çıkışında tartışmayı falan ama ben çok seviyorum. Zaten yazıyı da her yazdığım yazıyı önce arkadaşlarıma atıyorum ya da o oyuna kimle gittiysem onu atıyorum. İlk önce onun yorumlarını alıyorum. O nasıl hissetti oyun üzerine, bunu çok merak ederim. Hep insanlarla o yüzden konuşmayı çok seviyorum oyunlar hakkında. Ve hani seyirciyle yaşanan şey o bir kere yaşanıyor ve herkes farklı bir şey, herkes de farklı bir şey kalıyor ya oyundan. Onun paylaşılması bana çok güzel, çok özel geliyor.
Evet. Kesinlikle ve çok şanslısın. Çünkü senin gibi bir <laughs> arkadaş çevrem çok yok benim.
<laughs> Evet.
Özellikle oyundan sonra bazen tartışabildiğim kişiler olsa da bunu sevmeyenler gerçekten çok irite olabiliyor. Ya da ya zaten yeni çıktık biraz duralım mı <laughs> gibi şeyler olabiliyor.
Evet. <laughs> Evet, kesinlikle. Benim de yani şey, e, mesela arkadaşlarımdan biri, en çok gittiğim arkadaşlarımdan biri hatta, hiç oyunları anlamadığına inanıyor her seferinde ve her seferinde şey, her bilet aldığımızda der ki ya benimle gitme bak tartışamayacağız <laughs> falan der.
<laughs>
Böyle şeyler de yaşadığım oldu yani.
Bu da şu an doğaçlama olarak geldi. Tek başına çok oyuna gider misin yoksa kolektif olarak arkadaş grubunla mı gidiyorsun?
Ya genellikle insanlarla gidiyorum ama tek başıma gittiğimde oldu. Ee, çok da keyif aldığım oyunlar oldu. Mesela şeyi hatırladım şimdi direkt. Dünyanın En Güzel Arabistan'ına tek başıma gittim ve o oyuna tek başıma gittiğim için çok mutlu olmuştum. Çünkü böyle çok seyirciyle bütünleşen böyle şey bir oyundu. Orada tek başıma olmak falan, onu tek başıma yaşamak çok iyi hissettirmişti. Ama genellikle insanlarla gidiyorum. Yani onu paylaşma hissini sevdiğim için daha şey geliyor bana.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. Bazı oyunları tek gitmenin farklı bir şeyi oluyor. Orada biraz da hani kendi kendinle konuşuyorsun.
Evet.
Onun da etkisi oluyor. Ben de e, yani tek başıma aşırı oyuna gittiğim söylenemez. Genelde ben de kolektif <laughs> olma taraftarıyım.
<laughs>
Ne kadar sonunda konuşamasam da. Ama güzel, iki deneyim de çok güzel.
Evet, kesinlikle. Bir de biriyle beraber gittiğinde hani bazı şeyler söylüyorsun ve senin fark etmediğin şeyleri sana hatırlatıyor ya. O gerçekten bence bayağı faydalı oluyor oyunu gerçek anlamda anlamak için.
Kesinlikle. Ya şey aslında insanların öğrendikleri disiplinlerle de alakalı çok farklı bakışları olabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bizim mentörümüz Özgür Cerencan seramik sanatçısı. Şu an sanat tarihinde doktora yapıyor. Yani şöyle söyleyeyim, Dirmit oyununa gitmişsindir muhtemelen.
Evet, evet.
O oyundan sonra yazdığı eleştiriyi okuyunca dedim ben hiçbir şey görmemişim oyunda.
<laughs>
<laughs> Çünkü yani o kadar derin çağrışımlar vardı ki yazdığı şeydi. Yani bir ışığın renginden bir tablodaki desene gidebilmişti o.
Kesinlikle.
Böyle bir bağlantı kurabilmişti, evet.
Ben o yüzden e, yazı okumayı çok seviyorum. Yani oyundan sonra, oyundan önce pek okumuyorum. Yani ilk onu denedim ama sonra okumak bana daha çok zevk verdi.
Hı hı.
Yani böyle yazı yazmadan önce bir hafta falan okuyorum yani ne varsa o oyunla ilgili yazıları çok güzel oluyor bence.
Çok güzel. Buradan hareketle şeyi sorayım. Normalde ben hızlı yazmayı seviyorum. Çünkü uzayınca biraz sanki eksiliyormuş gibi. Ama orada sen beslendiğin için daha kolay oluyor galiba.
Evet. Ben yazıları zor yazıyorum bayağı. Tabii ki zamanla daha kolay oldu ama çok fazla bir şey geçiyor. Yani her hissettiğim şeyi bir düşünüyorum, süzgeçten geçiriyorum, araştırıyorum, okuyorum falan. O şekilde hani aslında yazılar benim için böyle tamamlandığında şey oluyor. Tamam, bu oyun anladım. Yani benim için böyle kalacak bu oyun deyip bitmiş gibi hissediyorum. O yüzden biraz uzun sürüyor. Tabii o da çoğu gittiğim oyunu yazamamama sebep oldu. O yüzden bazen diyorum keşke hani daha hızlı yazabilseydim de gittiğim daha çok oyunu yazabilseydim.
Hı.
Çünkü zamansal anlamda onu yapamıyorsun bazı dönemlerde tabii doğal olarak.
Anladım. Peki bir oyuna birden fazla gidip onu yazdın mı? Böyle bir şey oldu mu?
Aslında kuşlara gitmek istiyordum tekrar tekrar. Hiç baş, bir oyuna bir kere daha gitmedim ama bu tamamen benim öğrenci olmamdan kaynaklıydı. Yani böyle hep şey oldum çünkü tamam hani şu kadar para ayırabilirim bu ay.
<laughs>
O zaman buna git de tekrar gitmeyeyim şimdi falan. Buna gideyim gibi oldu açıkçası. Ama hani şey Semaver Kumpanya'nın kuşlarında yani o kadar sevmiştim ki ona, buna kesinlikle tekrar gideceğim dedim oyun sırasında ama sonra kaldırdılar. Umarım tekrar geri gelir. Buradan da bir çağrı olsun Semaver Kumpanya'ya.
Umarım tekrar gelir, tekrar izlersin. Ben de umarım gelebilirim, normalleşiriz falan.
Umarım, umarım gelir. <laughs> Aynen.
Ben kendi deneyimim açısından bir oyuna dört kere gidebildim. Anna Karenina, Ankara Devlet Tiyatroları'nın oyunu.
Evet, evet.
Şöyle söyleyeyim, dört kere gittim ama en çok üçüncü gittiğimi seviyorum. Hani o an
Peki gittiğin insanlar değişti mi? Hep tek mi gittin?
gittiğim insanlar değişti.
Onun etkisi var mı sence?
Onun etkisi bence yok.
Peki ortam hep aynı yerde gittin değil mi?
Aynı sahnede izledim ama ilk izlediğimde balkonda izlemiştim. Son ses kaydı başımda patlamıştı resmen.
<laughs>
İkinci gittiğimde salondaydım. Bu sefer görüş açısı anlamında çok büyük bir fark olmamasına rağmen ya aklımda nedense üçüncü kez kaldı. Şöyle de bir şey var. Oyuna ilk gittiğinde anlamadığın şeyleri ikincide, üçüncüde anlıyorsun.
Kesinlikle öyle bir şey var. Evet.
Belki de üçüncüde doydum, o yüzden en çok sevdiğim oldu. Hani dörtte belki o olmadı. Ya aynı aynısının üstüne çıkmadı en azından belki de. Belki de o yüzden üçüncü diyorum.
Ama e, kesinlikle bir oyuna birden fazla kez gitmenin çok farklı bir etkisi var kişinin kendinde.
Hı hı.
Hani anlamanla alakalı, görmenle alakalı.
Kesinlikle doğru.
Tabii sevmediğin bir oyuna üç kere gitmezsin.
<laughs> Tabii, tabii. O pek şey olmaz. Mantıklı bir hareket olmaz gibi geldi bana da.
Evet, bence de. Yusuf Eradam söylemişti. Şöyle bir şey, şöyle bir ifade kullanmıştı. Bir oyundan ilk perdede çıkmış ve hocam beğenmediniz mi diye sorduklarında şey demiş. E, hayat o kadar uzun değil. <laughs> Sen hiç böyle bir şey yaşadın mı? Hayatında hiç o kadar uzun değil diyecek bir oyun oldu mu senin için?
Ya oldu maalesef ama hiç şey yapmadım. Çıkmadım ya da hiç böyle bırakmadım oyunu. Yarıda falan çıktığım olmadı ama ya gerçekten hiç bana hitap etmediğini düşündüğüm, ya şu an burada olmamalıydım dediğim çok oyun oldu.
Hı hı.
Ya öyle hissettiğim. Ama hiçbir zaman böyle beğenmediğim, bana hitap etmediğini hissettiğim bir oyun üzerine bir şey yazmadım. Çünkü o çok mantıklı bir hareketmiş gibi gelmiyor bana. Yani benim açımdan tabii ki. Çünkü ben bir seyirci olarak yazdığım için hissettiklerimi beğenmediğim bir oyun üzerine yazmak, yani orada şey dediğim oldu işte.
Hı hı.
Ya tamam ben zaten zamanımı verdim bu oyuna ama yazı yazma zamanımı veremem dediğim çok oyun <laughs> oldu yani.
Peki bunu bir öc alma demeyeceğim ama ya bazen gerçekten çok kötü olduğunda bir şey ifade etmek istemek de bir hani kendini rahatlatma, dinlendirme değil midir diyeceğim.
Evet. <laughs>
Bana sorarsan aynı soruyu ben de kendi adıma sevmediğim oyunlar üzerine en azından çok sivri eleştiriler yapmadım. Yani bir iki tane yazdığım oldu ama şöyle de bir şey var. Senin için de muhtemelen öyledir, onu da soracağım ama ben yazma eylemimin başında, ortasında ve şu anki halinde kesinlikle farklar var. üç yıldır ben de tiyatro eleştirisi ya da tiyatro yorumu diyeyim, hadi eleştiri değilse bile. İlk başta yazdıklarımla şu an arasında çok ciddi farklar var ki seçiciliğim de arttı.
Evet.
Önceden belki seçmeden de yazıyordum.
Evet.
İnsanın kendi yazı dilini de bulması biraz zaman alıyor. Sonrasında biraz sonradan kemikleşiyor bu şeyler aslında.
Evet, evet. Benim yazılarım biraz şey olduğu için böyle hani o oyun ne kattı bana? Yani ne hissettim, ne öğrendim temalı olduğu için şimdi bazen şey yaşadığım da oldu.
Hı hı.
Çok iyi bir oyun mesela, çok seviyorum falan ama konu önceliği değil, daha farklı yani. O zaman da mesela yazmayı beceremediğim de oldu.
Hı hı.
Ama mesela kötü, yani beğenmediğim, kötü demeyeyim, benim beğenmediğim bir oyunu yazma üzerine çok düşündüm açıkçası. Çünkü hani çevremdeki insanlar da bana şey dedi. Tamam sen beğenmedin mesela, biz oyuna gitmeden önce sana sorduk. O yüzden almadık diyelim. Zevklerimiz benziyor diye.
Hı hı.
Hani bunu bu blogda da yer vermelisin buna. Sonuçta amacım biraz da insanları bilgilendirmek olduğu için dedikleri oldu ama işte o konuda açıkçası Bir hani bir şeyim olmadığı için, profesyonel olarak o işin içinde olmadığım için, seyirci olduğum için hep şey çekincem var yani. Ya belki de ben beğenmedim ama başkaları için çok iyi bir oyun. Yani biliyorum öyle olmadığını çoğu zaman ama yine de o şeyi atamıyorum üzerimden. Çekingenliği atamıyorum. Yani eleştiri yazma konusunda.
Çok naif bir düşünce ve çok güzel bir şey aslında. Yani ben bir noktada da şey düşünüyorum. Ben senin gibi düşündüğüm oluyor evet. Yani ben mi anlamadım ya da bana mı hitap etmedi?
Hı hı.
Ama galiba şöyle oluyor. Bizler yazmasak dahi kötü bir oyun, kötü bir ses dalgasını bir, bir yerlerden çekiyor kendine. Hani ekşi, ekşi sözlük olur, başka bir yer olur.
Kesinlikle. Evet, zaten benim hani şey yaşadığım oldu mesela, yani oyun sırasında sahnenin boşaldığı oldu yani gittiğim oyunda. Yani seyirci kalmadı bittiğinde oyun.
O.
Böyle şeyler yaşadığım oldu yani gerçekten. Yani onu da mesela asla yapmam. Çünkü o da çok şey, çok rahatsız hissettim kendimi yani. Çünkü ne olursa olsun orada bir şeyler yapmaya çalışan insanlar var. Orada bir emek var. O yüzden orada durmak gerekiyor tabii ki.
Kesinlikle.
Yani o yüzden hani emindim yani mesela oyunun zaten duyulacağına, sevilmeyerek.
Ama şu saygısızlık değil değil mi sence? Hani perde arasında oyundan çıkmak.
Bence değil ya, bilmiyorum. Bir de bana biraz şey geliyor hani o kadar gerginlik yaratmamak gerekiyor gibi hissediyorum seyirci üzerinde de. Çünkü e, ben mesela biraz şey yani dalga geçer çoğu insan benim bu şeyimle. Biraz tedirgin bir insanımdır. Üç kere telefonumu kontrol ederim falan. Kapalı değil mi, sessiz değil mi, aman çalmasın, bir şey olmasın falan. İşte beraber gittiğim insanları uyarırım. Bakın eminsiniz değil mi, bir şey olmasın falan diye. Hani o kadar yani benim gerginliğim de bana biraz fazla geliyor. O yüzden hani yani şey o kadar büyük bir şey de olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani beğenmediyse, kendini huzursuz hissediyorsa o oyunu izlerken ikinci yarısına da girmeye yani zorlamamak <laughs> gerekiyor diye düşünüyorum. Orada biraz bir anlamak lazım. Karşı taraf gerçekten bir saygısızlık yapıyor mu yoksa sadece kendi aslında şeyini mi düşünüyor? Hani zevk almıyor ve çıkmak mı istiyor? Yani onu biraz anlamak lazım bence.
Ben de şey söyleyecektim. Gittiğim bir oyunda böyle hani bir tribün yapısında bir oturma düzeni vardı ve demirdi yerler. Bastığında tak tak ses de çıkarıyordu. Bir grup böyle dört beş kişi oyunun ortasında bir yerde çıktılar ve ister istemez bütün seyirciler onlara döndü, baktı.
Tabii, evet.
Sahnedeki insanlar baktı. Yani çok acil bir durumdur zaten, ona bir şey denilmez ama hani böyle üç dört kişi beraber böyle bir şekilde çıkmak e, bence de büyük saygısızlık.
Evet, evet.
Kendine bir saygısızlık yoksa.
Ben de mesela Antabus'ta olmuştu o şekilde. Yani en arkadan biri çıkmıştı. Antabus'ta çok şey bir oyun olduğu için, hani odaklı bir oyun olduğu için e, Nihal Yalçın da oyunu durdurmuştu ama hani özel bir durumu vardı.
Hı hı.
Kadının rahatsızlandığı için çıktı falan. Yani tabii ki öyle bir şey de yani Nihal Yalçın da geçmiş olsun dedi. Oyuna devam etti tabii. O farklı da işte orada ben öyle şeylerde çok geriliyorum ya, bilmiyorum. Böyle başkası yapınca da çok geriliyorum. Yanımda falan fotoğraf çekmeye olunca insanların, yani tanımadığım insanlar, bayağı geriliyorum bir şey söylenecek şimdi falan, haklı olarak söylenmesi gerekiyor zaten.
Hı hı. Bu telefonla çok ben çok sinirli olabiliyorum. Ya bir şey söylemek istiyorum, bu sefer uyarsam o münakaşa uzayacakmış gibi de <laughs> geliyor.
Evet, evet.
Yani o yüzden bir şey söylemiyorum ama içimde kalıyor. Ama kapatması lazım, bunu bilmesi lazım.
Evet, kesinlikle ya. Ben de çok rahatsız oluyorum. Bir de yani ışık ona göre ayarlanıyor. Işık çok önemli zaten. Sen telefon ışığınla böyle patlatarak çıkarıyorsun onu. Çok gerçekten çok rahatsız edici.
Kesinlikle. Ee, eleştiri yapma kısmını konuştuk aslında. Ben sana burada şeyi soracaktım da oraya girmeyeceğim gibi duruyor. Aslında şeyi sormak istiyordum. Ee, eleştiri, kötü eleştiri almak tiyatrocular için her zaman iyi bir şey olmuyor gibi geliyor bana. Ve bazen hani biz, biz yazarları ya bu kim ki diye eleştirebiliyorlar.
Evet.
Çünkü bizi tanımıyorlar.
Evet.
Ya da bir genelleme yapabiliyorlar. Hani o yüzden de negatif eleştiri özelinde ne düşünüyorsun?
Ya aslında şöyle düşünüyorum yani. E, o şeyi öyle atlattım ben kendi içimde. Ne olursa olsun tiyatro seyirci için yapılıyor bana göre ve orada sana gelecek her şeyi kabul etmek gerekiyor. Sadece değerlendirme kısmında karşındaki insanın yetkin olmadığını düşünüyorsan zaten ciddiye almazsın ama en, en azından onu duyabilme cesaretine sahip olmaları lazım diye düşünüyorum kötü eleştiriyi. Yani çünkü ben de mesela bir oyunu çok sevdiğimde, çok bağlandığımda ve çevremde onu sevmediğini söyleyince bir insan biraz üzülüyorum. Ben tavsiye etmiş oluyorum mesela bu oyuna git falan diye.
Hmm.
Gidiyor beğenmiyor mesela. Biraz içselleştirince, tavsiye edince bir şeyi benim de böyle bir tık işte ya nasıl beğenmedim falan dediğim oluyor.
Hı hı.
Ama orada işte eleştiri ne kadar haklı, tabii ki parçası olmak başka bir şey de orada yine de hani karşındakini dinleyebilmek güzel bir şey bence. Bilmiyorum, zarar veriyor mudur sence kötü eleştiri? Yani diyelim sen yazdın bir oyunu beğenmedin. O kişi, e, oradaki oyuncu ya da ekipten biri okudu.
Hı hı.
Ne hissediyordur sence? Ya da geliştiriyor mudur bu onu?
Şöyle düşünüyorum ben açıkçası. Birincisi, yazdığımız eleştirileri takip ettiklerini, okuduklarına eminim gibi bir durumdayım. Kesinlikle bir şekilde okuyorlar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Okuduktan sonra, okuduktan sonra bazıları teşekkür edip paylaşıyor. Bu benim hoşuma gidiyor, motive eden bir şey oluyor.
Hı hı. Kesinlikle bence de.
Bazı durumlarda da o eleştiriyi alıp kendine bir şey katabiliyorlar. Bir örnek vereceğim. Ankara'da Siyahlı Kadın adında bir oyun vardı ve bu oyunda ses efektleri aşırı kullanılıyordu.
Hı hı.
Korku amaçlı kullanılıyordu ve biz bunu, ben ve bir başkası yaz, yazdı, yani birçok insan yazdı bunu. Bu yazıldıktan sonra o ses efektlerini düzenlediler, geliştirdiler. Hani bu gibi yönde bence biraz da seyirciye hitap etmek adına o, o değişimleri yapmaları gerekiyor. Yani tabii sanatsal olarak çok subjektif şeyler var.
Evet.
Ama böyle bazı noktalarda iyileştirme yapmaları kesinlikle gerek.
Bence de kesinlikle. Nitekim zaten yıllar geçtikçe de mesela bir oyun sahneleniyorsa uzun süredir Başlangıca göre çok daha güç kazanıyor, çok daha iyileşiyor.
Hı hı.
Demek ki orada bir değişim geçirmesi gerekiyor seyircinin, e, yorumuyla beraber de.
Bir de yaşayan bir şey bu ve hitap ettiği kitleye göre de çok şey değişiyor.
Evet.
Biz Nezaket Erden'le Dirmit'i konuştuğumuzda Almanya'da aldığı tepkilerden bahsetmişti.
Hı hı.
Yani Türkiye ile çok farklı olduğunu söylemişti. Ya o kadar çok dinamiği var ki bu tiyatronun. O yüzden bugün konuşmak da çok güzel, yazmak da çok güzel. O yüzden ben seni tebrik etmek istiyorum.
Evet.
Yani çok güzel bir şey yapıyorsun.
Karşılıklı. Sizin yaptığınız şey çok çok daha güzel bence. Böyle birleştirici bir platform oluşturmak aslında. Çok güzel gerçekten.
Teşekkür ederim.